Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Değerli arkadaşlar, insan hayatında en mühim hadise istikamettir. Türkçe tabirle söyleyecek olursak istikrardır. Yaptığımız her işte istikameti yakalayabilmek, istikrarı yakalayabilmek, geleceğimizin daha parlak olmasını sağlar. İstikrarı olmayan, zikzak çizen, bugün böyle yarın şöyle olan insanlar, kendilerinden memnun olan insanlar değildir. Her konuştuklarında hayatımı daha iyi bir şekilde düzene koyacağım, bundan sonra şöyle yapacağım, bundan sonra böyle yapacağım diye kendi kendilerini kandırırlar. Toplum içinde başarılı olan insanlar, hayat disiplinine sahip olan insanlardır. Aynı işe bir gün değil, üç gün değil, bir ay değil, bir yıl değil, otuz yıl devam eden insanlar var. Bu insanlar başka işin peşine koşmayı bilmezler mi? Bu insanlar gezmek, eğlenmek, farklı yerlerde keyif yapmayı arzu etmezler mi? Ederler. Ama istikrarı bozan her aile büyüğü, aileyi felakete götürecek olan insandır. Çünkü babalar evlere, evin ihtiyacı olan parayı veya diğer şeyleri ulaştıramadığı takdirde evdekilerin hayat standardı düşecektir. Eğer istikrar sahibi olan bir aileden geliyorsanız, istikrar ve disiplini öğrenirsiniz. Ama bundan uzak bir hayat içindeyseniz çok şeyleri kaybedersiniz. Başarılı olmak demek zeki olmak demek değil. Bir insan çok zeki olabilir, ezber kabiliyeti çok kuvvetli olabilir, muhakemesi çok güçlü olabilir, ailesi çok zengin olabilir. Bunlar başarıyla alakalı şeyler değil.
Gayreti olan, zekasını istikrarlı bir şekilde kullanabilen, ne yaptığını bilen ve istediği işin peşinde koşan kişi, istikrarı yakalayan kişi olur. Dualar bile böyledir. İbadetler de böyledir. Dostluklar da böyledir. Yarın geriye dönüp baktığınızda kendileriyle hiç kırılmadan, hiç kavga etmeden, birbirinize kötü söz söylemeden yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, elli yıl beraber olduğunuz arkadaşlarınız sizin için vazgeçilmez dostlar demektir. Ama bir insan eğer istikrarı elde tutmuyorsa ve kendisini yetiştirebilmek için, geleceğe hazırlayabilmek için istikrarın değerini bilmiyorsa, o insanın çevresine ve kendisine faydası olamayacaktır. Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek kolaydır. Ama eğer her gün bir cüz okumazsanız istikrarlı bir şekilde, Kur'an-ı Kerim istikrarınız olmadığı için sizinle dostluğunu bırakır. Ne kadar Kur'an-ı Kerim okur, ne kadar Kur'an-ı Kerim'e saygı gösterirseniz, Kur'an-ı Kerim sizinle o kadar dost olur. Siz Kur'an-ı Kerim'den ne kadar ayrılırsanız o da sizden o kadar ayrılır. Siz ilimden ne kadar ayrılırsanız ilim sizden o kadar ayrılır. Siz kendi hayatınızdaki başarı için hayatınızın disiplinini ne kadar bozarsanız hayat da sizden o kadar ayrılır. İnsan hayatı hiçbir surette tembellikle geçecek bir hayat değil. İnsan hayatı hiçbir surette üç gün sağlam çalışıp bir ay yatılacak, yatılacak bir hayat değil. İnsan sürekli koşan, sürekli çalışan, sürekli üreten ve üretirken de hiçbir surette gerilemeyen birisi olmalıdır. Boş işler peşinde koşmak kolaydır. Kendinize mazeretler üretebilirsiniz. Artık yoruldum, biraz dolaşayım. Eh yarım saat baktım, biraz keyif yapayım. Bunlar çok kolay işler. Asıl önemli olan şey hayatınızda geleceği düşünerek disiplinli bir çalışmanın içine girebilmektir. Bu da ancak istikrarla mümkün olur.
Karşılaştığınız insanlar size soru sorduklarında onlara cevap verebilmek için değil, kendiniz mutlu olabilmek için çalışacaksınız. İstikrarı yakalayacaksınız. Birisi, birisiyle karşılaştığınızda sözüm ona anket yapıyor olsa Türkiye'deki gençliği, Türkiye'deki Kur'an kursu gençliğini, Türkiye'deki ilahiyat gençliğini, İmam Hatip gençliğini sorgulayarak anket yapan bir insanla karşılaştığınızı düşünün. Size yönelttiği sorulardan bir tanesi, en son hangi kitabı okudunuz? En son hangi aktiviteye katıldınız? En son ailenizden kimleri ziyaret ettiniz? Annenizin babanızın dışında. En son arkadaşınıza onu geleceğe taşıyacak hangi öğüdü verdiniz? En son arkadaşınıza ne hediye ettiniz? En son görgü ve becerinizi geliştirebilmek için İstanbul'da nereye gittiniz? Hangi kitapları ve hayatınızda var olan konuları hiç kesintisiz bir şekilde beş yıldır takip edebiliyorsunuz? Bu soruları sorduklarında yalandan cevap vermek kolay iş değildir. Muhataplarınız anlar yalan konuştuğunuzu. Gözünüze baktıklarında o sorunun cevabı anlaşılır. O zaman mahcup olursunuz. Hayatınızda istikrar olacak. Hayatınızda bir akış şekli olacak. Sağda solda, sokakta sıradan insanların yaptığı, bu eğitimi almayan kişilerin yaptığı ve hayatının sonraki dönemini önemsemeyen bir kısım insanların yaptığı davranışları yapamazsınız siz. Bir adam iyidir, kötüdür, güzeldir, çirkindir, onu konuşmuyorum. Bir adam vücut geliştirebilmek için uğraşırken yıllarca uğraşıyor. Bütün mücadelesine vücudunu kabartacak. Dışarıdan birileri baktığında vücudunu gösterecek. Kollarını gösterecek, ayaklarını gösterecek, kaslarını gösterecek. Bütün mücadelesi bu. Onlar vücutlarını sergiliyorlar. Biz onu onaylıyoruz, onaylamıyoruz meselesi değil, bizim işimiz değil o. Haram olan yeri gösteriyorsa haramdır, asla onaylamayız. Haram olan yerini göstermiyorsa da kendine göre bir iştir. Ama, ama bir hoca, bir hafız insanlara ne sunacak, ne gösterecek? İlk gösterecek olduğu şey ahlakıdır.
Kılığının, kıyafetinin temizliği ve düzenidir. Müslüman kisvesidir. Oturduğu bir mecliste konuşurken boş işlerden konuşmak yerine ayet ve hadis-i şerif okumasıdır. Gittiği bir meclise giderken elinde fuzuli bir evrakla gitmek yerine ilim adamı olduğunu, dava adamı olduğunu gösteren evraklarıyla gitmesidir. Yanında bir hadis-i şerif kitabı vardır. Yanında bir tefsir kitabı vardır. Yanında bir siyer kitabı vardır. Çantasında bir notlar almış olduğu, insanlara hizmet edebileceğine inandığı evrakları vardır. İstikrar bu. Hafta içi kursta okurken beş gün derse gir çık, hafta sonu geldiğinde her şeyi bir kenara at. Bu istikrar değil. Dava adamlığı basit bir iş değildir. İstikrarsız bir iş yürümez. İstikrar, insanın hayatında insanı insan yapan çok önemli bir ahlaktır. Adam karar vermiş, oğlum hafız olacak diye. Allah Celle Celaluhu ona bir erkek çocuk nasip etmiş. Adam oğlunun en iyi hafızlardan birisi olmasına karar vermiş. Çocuğuna isim verirken Ali diyorsa başına Hafız Ali diye yazdırmış, Hafız Osman diye yazdırmış, Hafız Masum diye yazdırmış. Gitmiş nüfus idaresine, sormuşlar ne isim verdiniz çocuğunuza? Benim oğlumun adı Hafız Masum'dur demiş. Hafız Ahmet'tir demiş. Ben de zannediyorum ki adamın ismi Ahmet, Hafız da hafızlıktan gelen. Hayır dedi, nüfus kağıdını göster. Baba bu kararı vermiş. Şimdi babanın çocuğa verdiği ruhu düşünün. Çocuğa bu ruhu vermiş. Adam gün gelmiş, hafız olmuş. Hafızlık yarışmalarına katılmış. İslami ilimleri okumuş. En güzel Kur'an-ı Kerim tilaveti yapanlardan birisi olmuş. Ve ümmet bu adamı dinlemekten haz alır, lezzet alır olmuş. Bu istikrardır işte. Babanın istikrarını çocuk, baba ona sürekli bir gergef işler gibi, bir nakış işler gibi işleyince çocuk bunu almış. Geriye dönüp bakın. Aileleriniz size hafızlığa verdikten sonra bu işin kadri kıymetini ne kadar biliyorlar? Hadi onlar hafız değiller, bilmeyebilirler. Siz ne kadar biliyorsunuz?
Birisi sohbet ederken kendi aleminde gezen, kendisi farklı dünyalarda gezen adamdan ne olur? Bir sohbeti dinlediğiniz zaman, yarın beni bir yere çağırırlarsa bu çocuklara ne anlatırım diyerek dinleyeceksiniz. Bu da istikrardır. Gittiğiniz yere bilgi sunacaksınız. Dolduklarınızı boşaltabilirsiniz. Neyi doldurursanız onu boşaltabilirsiniz. İçerisinde bir şey yoksa ne vereceksiniz? Küllü inâin yetereşşehu bimâ fîhî. İmam Rabbani Hazretleri böyle buyuruyor. Her kap, her kap içindekini sızdırır. İçeride bir şey yok. Ne vereceksiniz dışarıya? Oturur sadece böyle aval aval seyredersiniz. Ne güzel söylüyor. Ne kadar okumuş. Ne kadar çalışmış. Sizden zeki değil ki onlar. Ama sizden istikrarlı ise sizi geçecek oldukları kesindir. Bir adama bakıyorsunuz. Bir medeniyeti inşa edebilmek için istikrarlı adamlara ihtiyaç var. Camilerde görmüş olduğunuz o koca koca sütunlar, koca koca sütunlar, mermerler, tek parça olan o mermerler ne büyük bir istikrarla işlenmiştir. Ne yoğun bir istikrarla işlenmiştir. Şimdiki gibi makineler yok ki. Şimdi makineye koyuyorlar, makine çalışıyor, gidiyor, geliyor, bitiriyor işi. İnsan emeğiyle hatasız ürünler ortaya çıkartıyorlar. Böyle basit bir şey değil bu. Eğer bu insan tarihte bunu yapabildiyse, bugünkü insan da bunu yapar. Ama tembel insan yapamaz. Basit menfaatler peşinde koşan insan yapamaz. Davasının kıymetini bilmeyen insan yapamaz. Bakın, Mursi'nin beş tane arkadaşı gencecik delikanlılar idam edildi. İdam kararı aldılar, beş kişiyi idam ettiler. Şimdi Mısır'da Mursi iktidardan düşürülürken, Mursi düşürülsün diye yardım eden orada bir kısım dini gruplar vardı. Allah'ın huzuruna gitsinler, konuşsunlar. Desinler ya Rabbi bu adam bize makam vermedi, onun için biz bunu sattık. Başka sebeple mi sattılar? Başka bir konu mu vardı? Ya Rabbi bu adam bize makam vermedi, biz Gazze'yi satsın diye Sisi'yi getirdik desinler.
Ümmetin davalısı olacaksınız. Dertlisi olacaksınız. Çalışacaksınız. Gittiğiniz yerde siz fıkhı da bileceksiniz, tefsiri de bileceksiniz, hadisi de bileceksiniz, matematiği de bileceksiniz. Matematik bilmeyen adamdan hoca olmaz. Hele ne yaptığını, ne okuduğunu bilmeyip gününü gün etmeye çalışan, babasının zoruyla, ailesinin zoruyla burada duran adam varsa sakın onlarla dost olmayın. Suratlarına bakmayın. Çalışmayan arkadaşınız olmasın. Tembel adam, işine sahip olmayan adam, miskin adamlarla dost olmayın. Bunlar size zarar verir. Ya ben onunla beraber hafızlık yaptım. Aynı sınıfta okuyorum. Olabilir kardeşim. Çalışmıyorsan seninle işim yok ya. Bana gelecekte dava arkadaşı lazım. Sırtımı yaslayacağım adam lazım. Beni satmayacak adam lazım. Tembel adam satan adam demektir. Çalışmıyorsa ne yapacak o adam ya? İstikamet müminin vasfıdır. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Kul amentu billah thümmestakim. Allah Celle Celaluhu ne buyuruyor? Festakim kema umirte. Peygamberine buyuruyor bunu. Emrolunduğun gibi istikamet üzere ol. Bunu bazen dost doğru ol diye, dost doğru olmak yetmez buna. İstikamet. İstikamette eğrilik yoktur, zikzak yoktur, kesinti yoktur. Öbür türlü bir adam olmuş. Çok belen şeymiş. Hikaye. Boş adamlarla uğraşmayın. Emeklerinize yazık olur. Emeklerinize yazık olur. Dava adamlığı samimiyet gerektirir. Dertli olmayı gerektirir. İyi gözlemlemeyi gerektirir. Geçen bir yerdeydik. Gittiğimiz yerde bizi bir salona çağırdılar. Beraber olduğumuz çok sevdiğim bir dostumuz dedi ki, gel hocam şuraları gezelim dedi. Dedim ki oralarda işimiz var mı? Yarın lazım olur dedi. Bak, İş adamı bu adam, akıllı adam. Yarın lazım olur. Ben kütüphaneleri gezerim, o salonları geziyor. Siz bütün dünyayı gezeceksiniz oturduğunuz alemde. Ruhunuzla gezeceksiniz. Her an miraca çıkacaksınız. Ümmet için miraca gideceksiniz. Dünyanın neresinde bir Müslüman yaşıyorsa, neresinde bir mazlum varsa onun derdiyle dertleneceksiniz. Geri kalan işler kolay. Palavra kolay iştir. Hayatta keyif yapmak çok kolay görünür. Ama derdimi seviyorum dersen bir yandan ızdırap çeker, bir yandan da böyle bir derdin olduğu için mutlu olursun.
İşin kolay tarafı şu, gidip ticaret yapılabilir. Çok iyi paralar kazanılabilir. Hele belli dönemden sonra çevreniz de genişlemişse para da kazanırsınız. Başkalarının sahip olmadığı imkanlara sahip olur. Lüks arabalar, lüks evler, hepsine kavuşabilirsiniz. Ama dava adamı olamazsınız. Dava adamı olamazsınız. İstikametle bu dine hizmet edeceksiniz. İstikrarla. Ümmü Seleme annemize soruyorlar. Radıyallahu anh'a. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın en çok yaptığı dua neydi? Ümmü Seleme annemiz buyuruyor ki kâne yukthiru fî duâihi. Duasında şu sözü çok söylerdi. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri çeviren Allah'ım. Bir başka rivayette ya musarrifel kulub. Kalplerin tasarrufu elinden olan, elinde olan Allah'ım. Sebbit kalbi ala dinik. Benim kalbimi senin dinin üzere istikamet sahibi et. Senin dininde istikamet ver, senin dininde sebat ver. Siz neredesiniz bunun hesabını yapın. Oyun kolay. İnnemel hayatü dünya la'ibun ve lehvun ve zinetun ve tefâhurun beynekum ve tekâthurun fil emvâli vel evlâd. Ne olacak dünya hayatı? Oyuncak, boş, süs, karşılıklı övünme. Senin araban bu, benim arabam bu. Siz Allah'ın kelamını okuyan insan olarak neyle övüneceksiniz? Bugün Allah Celle Celaluhu vakti gelen herhangi bir kişiyi içimizden alıp götürse, huzura sunacağımız ne var? yirmi yıllık, otuz yıllık, kırk yıllık ömürlerde ne var? Dava ile ilgilenecek adam, İslam ile dertli olacak adam, Müslümanın meselesi onun meselesi olacak. Hala daha ne yaptığını bilmeyen bir adamla ne konuşacaksınız ya? Sizin olduğunuz yerde Müslüman çocuklar eğer İslam'la ilgili dertlenemiyorlarsa siz orada yoksunuz demektir. Yanınızdaki kişilere din adına üç beş şey anlatmıyorsanız, emri bil maruf nehy anil münker yapmıyorsanız yoksunuz demektir. Geçtiğiniz yerde iziniz İslam'la kalmıyorsa orada yoksunuz demektir. Sizi hatırlayanlar dindarlığınızla, din gayretinizle, Kur'an'a olan hizmetinizle hatırlamıyorlarsa yoksunuz demektir. Efendim çok güzel okur. Ne olur adam senin okumanı sevmiyor ki. Namelerini seviyor adam senin, namelerini.
Çünkü anlamadığı Kur'an, bir tarafta şarkıcıyı dinlerken nasıl nameden keyif alıyorsa seni dinlerken de aynısından keyif alıyor. Ha, okuduğunu arkasından ona anlatır. Ben burayı okudum size. Şimdi bunu size anlatacağım. Bunun ne demek olduğunu ifade edeceğim derseniz o zaman dert vardır. Efendim bizim çocuklar çok güzel okurlar. Oğlum hadi şurada iki hadis okuyor. Dava adamı olur. Boş adam çok. El Fatiha.